İyi günler arkadaşlar. Orijinal Yayınları Soru Bankası 11. sınıf çembere devam ediyoruz. Bu videomuzda çemberde teğet uzunlukları, yani uzunluk kavramını göreceğiz. Test 7'de ki soruları çözerek. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bakın şöyle biraz daha büyütelim. Evet. Şu rengimizi de değiştirelim. Siyah yapalım. Şimdi arkadaşlar burada AB'yi ne vermiş? 4x eksi 1 vermiş. BC'yi ne vermiş? 3x artı 4 vermiş. Biz biliyoruz ki arkadaşlar teğet olduğu için otomatikmen ne diyeceğiz arkadaşlar? Bunlar bunlara eşittir. Yani o zaman ben direkt 4x eksi 1'in 3x artı 4'e eşit olduğunu biliyorum. Karşıya atıyorum x, karşıya atıyorum 5 ve x'in kaç olduğunu buluyorum? 5 olduğunu buluyorum. Kolay bir soruydu. Geldik ikinci soruya. Arkadaşlar ikinci sorudaki mantığımız, bakın şöyle büyütelim. Merkezden şöyle TT şöyle bir kiriş çekersem ne olur arkadaşlar? Yarıçap çekersem 90 derece olur. Bunu biliyoruz. Burada bir sıkıntımız yok. Sonra DC'yi 4 vermiş. DC dediğim yer neresi? Hemen şuraya bakıyorum. 4 vermiş. BC'yi 1 vermiş. Onu da yazdım. Tamam, burada da bir sıkıntı yok. Yarıçap soruluyor. Şimdi yarıçapa R dedik. Doğru mu? Otomatikman burası da R olur. Şöyle bir üçgen oluştuğunu fark ettim sen de. Bakın R 4 R artı 1. <coughs> Pardon. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir Pisagor uygulayacağız tabii ki. Keşke daha güzel sayılar olsaydı ama ben 3, 4, 5 diye bekliyordum. Değilmiş. Şimdi R'nin karesi bakın artı 4'ün karesi eşittir R artı 1'in karesine eşit. Bunu biliyoruz. Buradan arkadaşlar R kare artı 16 eşittir R kare 2 parantez kare formülünden 2R artı 1 olduğunu biliyoruz. R kareler gitti arkadaşlar. Bakın 16 eşittir 2R artı 1. Buradan dikkat edersek arkadaşlar 15 eşittir 2R. Otomatikmen R'de ne olacak? 7,5 olmuş olacak. Var mı? Evet, E seçeneğinde var. Geldik 3. sorumuza. Bakın 3. sorumuzda 4 kök 3 verilmiş AB. Şurası yazalım 4 kök 3. Tamam, yazdık. <coughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar ben buraya R dersem burası da R, burası da R mi? Evet hocam. Burası 90 derece olduğunu biraz önce söyledik. Bakın teğet olduğu için. Evet. Bakın ben diğer derslerde de hatırlarsanız videolarda şöyle bir özellik göstermiştim. Demiştim ki eğer burası K ise burası da 2K ise otomatikmen ne oluyordu arkadaşlar? 30 60 90 üçgeni. Burası zaten K kök 3 oluyor. Buradan ben bunu bilgiyi kullanarak direkt kısa yoldan şunu söyleyebilirim. Hocam burası 60 derece. Burası 30 derece. 60'ın karşısı 4 kök ise 30'un karşısı 4'tür. 90'ın karşısı da ne olacak arkadaşlar? 8 olmuş olacak. Yarıçapı sorulduğu için cevap B seçeneği diyeceğiz. Tamam. 30 60 90. 1'e 2 oran var bakın.
Geldik dördüncü sorumuza mı? Evet, dördüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi A, E, F, T, D, M noktaları demiş. 7, 6, 4 uzunlukları verilmiş. Şimdi burası 4 birimse bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Şurası 4 ise otomatikman burası da 4. Tamam mı? Yazdım. Peki hocam şurası toplam ne? 10 birim mi? O zaman burası da toplam ne? 10 birim. 7 birim buradaysa buraya kaç kalacak? 3. Burası 3 ise biraz önce söylediğimiz özellikten burası da ne? 3 olmuş olacak. Bana neyi soruyordu? BD'yi soruyordu. BD ne oldu arkadaşlar? Toplam 3 artı 4 eşittir 7 olmuş oldu. Geldik 5. sorumuza. Bakın şurayı siliyorum. Şurayı silebiliriz. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi 60 derece verilmiş. A ve C T D M noktaları gördüğünüz gibi çemberin yarıçapını soruyor bana. Ben şöyle bir çizgi çekiyorum. Burası merkezden geçecek şekilde. Ne olur arkadaşlar? Burası açıortay olur. 30 30 olmuş olmaz mı? Evet. Hocam TT şöyle bir yarıçap çizdim. Burası da 90 olur. Ve burası da ne olur? 60 olmuş olur. Tamam. Bu şekilde bir 30 60 90 üçgeni oluşturabilirim. AB'yi 4 kök 3 vermiş ya arkadaşlar bakın. 60'ın karşısı 4 ise biraz önce yaptığımız özellikten 30'un karşısı 4'tür. Gördüğünüz gibi. Yarıçapımız kaç çıktı? 4 çıkmış oldu. Geldik 6. sorumuza. AD'yi 2 vermiş. Bakın AD 2 ise otomatikmen DE de 2 olur. Çünkü bunlar birbirine eşit oluyordu hatırlarsanız. Sonra başka ne vermiş? BC'yi 5 vermiş. O zaman şu da şuna eşit. Burası da 5 olmuş oldu. Bunları yazalım. Sonra diyor ki çemberin yarıçapı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çizsek. Şu şekilde. Burası 2 birimse buraya 3 kalmaz mı? Evet. Buraya R, R desek burası ne olur? 2R. Yani şunu demek istiyorum. Şurada bir dik üçgen oluştu mu? Evet. Ben burada Pisagor uygulayabilir miyim? Evet. Hemen hocam burası kaç? 7 birim mi? 7'nin karesi eşittir 2R'nin karesi artı 3'ün karesine. Yani 49 4R kare artı 9. Buradan 40 eşittir 4R kare. R kare eşittir 10 gelmiş olur. R kare hocam 10 sa R otomatikmen kök içinde 10 olmuş olur. Yani cevabım A seçeneği. Şimdi geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda arkadaşlar AB ve BC çaplı yarım çemberler B noktasında birbirine teğettir. Şimdi EH dediğim şey 8. DK dediğim şey 4. Onu da şöyle yazalım. E ve D noktaları teğet olduğuna göre ED kaçtır? Şimdi ben bunu Şöyle 10. sınıf bilgisinden bir özellik söyleyeceğim. Bakalım hatırlayabilecek misiniz? Yamukta orta taban vardı. Hatırlıyor musunuz? Peki hocam yamuk ne alaka? Bakın eğer ben şunu şöyle çizersem B'den geçecek şekilde. Şurası şuraya eşit olur mu? Evet. Burası da buraya eşit olur mu? Evet. Burada bakın iki eşit parçaya ayrılmış. Bunlar zaten otomatikmen arkadaşlar ne olacak? Bakın şöyle çizdiğimde, şunu şöyle çektiğimde, şunu şöyle çektiğimde muhteşem üçlüden dolayı burası bir 90 olmuş olacak. Doğru mu? Doğru hocam. Peki gelelim biz olayımıza. Bunları böyle gösterdim ya. Şimdi arkadaşlar buradan hani farklı sorular sorulabilirdi. Muhteşem üçlü 90 özelliğini kullanabilirdik. Ama en önemli şey şu. Bir daha söylüyorum. Burası önemli çünkü. Burası 4 dedik ya arkadaşlar. Şuradan bir tane çizgimi çektim. Bu buna eşit, bu da buna eşit, bu da buna eşit olduğu için gördüğünüz gibi otomatikmen burada arkadaşlar 90 90 ya, burada bir yamuk var. Hatta şöyle göstereyim. Yamuğu göstereyim mi? Bakın şu yamuk. Burası da orta taban. Gördünüz mü? Orta tabanı biz nasıl buluyorduk? Geçen sene 10. sınıftan hatırlayın. Alt taban üstü üst taban bölü 2. 8, 4, 12 bölü 2'ye 6. Demek ki hocam burası neymiş? 6'ymış. Burası buraya eşit. Burada buraya eşit olduğu için otomatikmen ED ne olacak? 6 6 daha 12 olmuş olacak. Geldik diğer bir sorumuza. 8. soru. O1 ile O2 arası 17 birim. Yani diyor ki hocam diyor burası kaçmış? 17'ymiş. 17'ymiş. ABD 15'miş. Tamam. R1 ve R2 merkez ya pardon yarıçap olduğuna göre R1 eksi R2 kaçtır? Şimdi R2 dediğimiz şey şu. Doğru mu? R1 dediğimiz şey de şu. Tamam. Bunu da yazdık. Şimdi burada arkadaşlar şöyle uzatsak 90 derecelik. Burası 15 olur mu? Olur hocam. 15, 17 ne üçgeni var? 8. Güzel. Buradan 8 geldi. Peki şu kısım neyi soruyordu? R1 eksi R2'yi soruyor. Doğru mu? Evet. Şimdi burası R2 değil mi? Eşit ya. Güzel. Otomatikmen şu kısım 8 dediğimiz şey R1 eksi R2 zaten olmaz mı? Evet hocam. Cevap 8. Bu kadar basit. 9. soru geldik. Bakın biraz önce söylemiştik arkadaşlar. Şunları bak hiç uğraşmadan teğet geçtiği için şuraya x dersem burasının x olduğunu görebiliyorum. Buraya y dersem buranın y olduğunu görebiliyorum bakın. Buraya a dersem buranın a olduğunu görebiliyorum. Buraya b dersem de buranın b olduğunu görebiliyorum. Teğet olduğu için. Bir kere bunları yazdım. Şimdi gelelim EFG nereymiş ona bakalım. EFG. He, şu aradaki üçgenmiş. Bakın. Şöyle sarıyı alalım.
Şu, şu ve şuymuş. Tamam. Şimdi burası 24'müş. Buna göre AB kaçtır? Şimdi burada ne yapabilirim? Bir düşünelim. EFG 24. Tamam. Şimdi 24 olduğu için ben buraya ne diyebilirim? Şöyle 24 eksi A artı X artı Y artı B diyebilirim. Yani tamam 24 ise diğer iki kenarı çıkararak yapabilirim. Yalnız AB'yi sorduğu için X artı Y'yi soruyor yani bana. Bir düşünelim. Daha kolay nasıl yapabiliriz? Şimdi buradan A ve B gelmiş. A artı B desek EFG 24. Nasıl yapabilirim? Bir düşüneyim. Şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi şöyle bir şey vardı, hatırladım. Şimdi şöyle bir şey olduğu zaman arkadaşlar şöyle iki tane teğet olduğu zaman şu aradaki kollar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman ben burası A artı B ya. Burasının da A artı B olması lazım. Otomatikman şu EF'yi bulabilirim. Doğru mu? Evet. Şimdi hatırladım. Özellikler önemli. Bazen insan unutabiliyor. A artı B eksi, doğru mu? Neyi çıkaracağız? X'i çıkaracağız. Y'yi çıkaracağız. Çünkü bak niye? Bir daha söylüyorum. Şu özellik var ya, bakın. Şöyle gösterelim. Burası A artı B ise buranın da A artı B olması lazım. Tamam. Şimdi bu özelliği gösterdik. Artık soruyu çözebiliriz. Şimdi bunu gösterdik ya. Şimdi EFG kaçtı? 24'tü. Doğru mu? Çevre 24'tü. Şimdi toplarsak A, X, A, B, eksi X, eksi Y, Y ve B. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar X'ler birbirini götürür. 2A artı 2B kalır. O da 24. A artı B de buradan ne gelir? 12 gelmiş olur. A artı B 12 geldiği için AB'yi soruyordu. Zaten burası ne demiştik arkadaşlar? Şuraya eşitti. A artı B de 12 olduğu için cevap 12 olmuş oldu. Güzel. Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda arkadaşlar bakın O merkezi bir tane seçsem şöyle. Hiç uğraşmasam. <clears throat> Dursun. Sonra AC'yi vermiş. AC dediğimiz şey 10'muş. ABC üçgeninin diyor çevre uzunluğu 32 olduğuna göre. Şimdi bak. Ben buraya A desem burası A. Buraya B desem burası B. Doğru mu? Teğet olduğu için. Buraya da C, buraya da C diyebilirim. Güzel. Sonra çevreyi vermişti zaten eleman. Kaç? 32 vermiş. O zaman 2A bakın. 2A, 2B, 2C 32 ise A artı B artı C 16 olmuş olur. Şöyle yazalım.
Şimdi bunu yazdık. Sonra neyi vermişti? 10 AC, yani burasını 10 vermiş. O zaman A artı C 10 sa B artı 10 eşittir 16'dan B ne çıkar? 6 çıkar. BE uzunluğunu soruyor. Yani burayı 6 cevabı gelmiş oldu. Geldik 11. soruya. 11. soruda bakın arkadaşlar hiç uğraşmadan bir kere buraya bir 5 diyeyim. Burası 12 ise buraya da 12 diyeyim. Niye? Teğet olduğu için. D, teğet DM noktası olduğu için. Yarıçap soruluyor bana. Şimdi dikme indirdim R. Dikme indirdim R dedim. Doğru mu? Doğru. Şöyle de dikme indirsem kötü oldu bu. Bir dakika. Burası da R olduğunu biliyorum. 90, 90. Buralar 90. Peki hocam bu soruyu nasıl çözebiliriz? Şimdi burası R ise burası da R. Burası da R oldu mu? Kare oluştu. Evet. Burada bir tane üçgen oluştu. Gördünüz mü bilmiyorum. 5 artı R ben yazayım. Daha iyi görmüş oluruz hem. 12 artı R. 12 5 daha burası da 17. <clears throat> Yazdık. <clears throat> Pardon. Şimdi zaten arkadaşlar burada ya Pisagor uygulayacağız ya da değer vereceğiz. Şimdi 17 var. 17 ile alakalı ben özel üçgen biliyor muyum? He, 8, 15, 17 hocam. Burasına ben 3 dersem 3 dersem bakın burası ne olacak? 15, 5, 3 daha 8, 8, 15, 17. Demek ki R dediğimiz şey kaçmış? 3'müş. Hemen yerine koyarak yaptık. Geldik diğer bir sorumuza. Son sorumuz galiba. 12. soru. Şurayı silelim. Ne diyor bana? 12 DE 12 verilmiş. AC 26 verilmiş. Buna göre demiş AB kaçtır? T, D ve E noktasında teğetler verilmiş. Bunu nasıl çözebiliriz? Bir düşünelim. Şimdi bir merkez belirlesek O merkezi işte neyse. Burada da bir merkez belirledik. Şöyle mesela bunlara böyle bir çizgiler çeksek 90, burasının 90 olduğunu görebiliriz. Burada bir sıkıntımız yok. Sonra dikkat ederseniz arkadaşlar tamamı 26'ymış. Şimdi mesela şöyle düşünün. R1 R1 diye düşünsek mesela R2 R2 diye düşünsek burası ne olacak? 2 tane R1 2 tane R2. O zaman bir tane R1 ile bir tane R2'nin toplamı ne olacak? 13. Yani otomatikman arkadaşlar burası şöyle gösterelim. Şurası ne olacak? 13 olmuş olacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi devam ediyorum. Bakın şuradan şöyle bir çizgi çeksem kendime. Buranın kaç olduğunu gördük. Bura 13. Burada bir sıkıntımız yok. Doğru. Sonra başka ne yapabiliriz? 13.
Şurayı 12 vermiş. Onu yazalım. Unutmayalım. 12. Bakın 12, 13 otomatikmen şu kısım ne olacak? 5. Çünkü ne üçgenim var? 5, 12, 13 üçgenim var. Tamam mı? Şimdi bana AB'yi soruyor ya. AB'yi soruyor. Güzel. Ben burayı 5 buldum. Şurayı da bulursam zaten yarıçapları bulmuş olacağım. Zaten cevap da otomatikmen çıkmış olacak. Doğru mu? Doğru. Peki güzel. Ben burayı bilmiyorum. R2 dedim. Doğru mu? Güzel. Hocam burası da R2 oldu mu? Oldu. Otomatikmen şu 5 dediğim şey nedir aslında? R1 eksi R2'dir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın. R1 yazıyorum. Eksi R2 5. R1 artı R2'nin de 13 olduğunu biliyorum. Buradan taraf tarafa toplarsam 2 tane R1 18. R1 buradan ne gelir? 9 gelir. R1 9 ise R2 otomatikmen ne olur arkadaşlar? Tabii ki 4 olmuş olur. AB'yi soruyordu bana. Yani R1 artı R2'yi AB dediğim şey. Pardon, R1'i sadece soruyormuş. Tamam. R1 dediğim, AB dediğim şey 2 tane R1'den oluşuyor. Yani 2 kere 9 cevap 18 olmuş olur. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Çemberde teğet uzunlukları test 8'e bir sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.